Şu Türkiye Cumhuriyeti'ni sadece bir sene elime teslim etseler. Size yemin ederek söylüyorum. Bugünden sonra bu ülkede bir daha hiç kimse şu gördüğünüz hastalıklardan hiçbir tanesini geçirmez. Hiçbir kimse bundan sonra hastaneleri ağzına kadar doldurmaz. Bu ülkeyi dünyanın en sağlıklı ülkesi haline getiririm ve S G K'yı düştüğü borç batağından bir yılda en güçlü S G K'lar haline getiririm. Nasıl yapacaksın bunu? Söylüyorum sevgili dostlar. Halkı önce tembellikten kurtaracaksınız. Daha sonra bu nişasta bazlı şekeri ülkeden kaldıracaksınız. Niye? Nişasta bazlı şekerin kullanımını, gram dahi kullanımına müsaade etmeyeceksiniz. Kargile uşaklık yapmayacaksınız. Ve bu ülkeden hastalıkların zaten neredeyse tamamını def etmiş olursunuz. G D O'lu gıdaları yok edeceksiniz. Bu yirmi günde büyüyen tavukları def edeceksiniz. Bu ülkenin bozkırlarını, ovalarını gerçek gıdaya açacaksınız. Ve ülke halkını buna teşvik edeceksiniz. Zorlayacaksınız gerekirse kardeşim. Kendi ekinini, kendi bahçesini, hani bu tarlaları satın alıp da böyle bundan para kazanan simsarlar var ya, onlara diyeceksin ki bu tarla ekilmezse seneye elinden alırım diyeceksin. Bakın göreceksiniz, her şey bu ülkede düzelir ve bu ülkede <clears throat> iki bin yirmi üç yılında devletin S G K'ya ödediği para iki katrilyon dört yüz yedi trilyon T L. iki katrilyon dört yüz yedi trilyon T L. Bunu dolara vurduğunuzda yaklaşık seksen milyar dolarlık veya yetmiş milyar dolarlık bir bütçeden giden paradan bahsediyoruz. Kime gönderiyorsunuz bunu? Türkiye'deki sağlık sektörüne, özel hastanelere, onlara bunlara harcıyorsunuz. Ben sizi kurtarmaktan bahsediyorum. Her şeyi doğala döndürüyorum. Her şey doğala döner. Her şey kendi özüne dönerse, halk bilinçlenir ve halk tembellikten kurtulursa, net olarak söylüyorum, S G K'nın bir yılda alacağı para bu ülkede yüz milyar T L'yi geçmez ve S G K bu ülkenin en büyük batakhanesi haline gelmekten kurtulur. İşte şu anda buna özellikle kapı açıyorlar. Niçin? Çünkü dünya ilaç devleri Türkiye'yi taşeron olarak kullanıyor. <clears throat> Bakın arkadaşlar, siz doktora randevu alarak gidiyorsunuz. İlaç mümessili kapıyı açıp selamünaleyküm hocam diyor, ben geldim diyerek giriyor. Bu kadar net. Yani nasıl keklendiğinizin, nasıl sağlığınızın bozulduğunuzu anlamanız için söylüyorum.
Ne demişti bir büyüğümüz? Bu hastaneleri demişti doluluk garantisiyle açıyoruz. Sen kimin neyin garantisini veriyorsun? Eğer bir yere garanti veriyorsan demek ki sen bu halkın sağlığıyla oynuyorsun. Bunu bile bile yapıyorsun. Ama halk da hak ediyor. Niye? Seni halen de orada tutuyor. Ha tutmasa ne olur? Diğer gelen de senden farklı olmayacak. Niye? Çünkü bu halk böylesine alışmış. Zulüm görmek istiyor. Zulüm edenleri seviyor. Zalimleri seviyor. doksan yedi yılında bu halk denk bütçe gördü. Gençler bilmez. Bu halk cebine para gördü. Bu halkın asgari ücretlisi o gün on yedi bin lira maaş alırken, bugünle kıyaslayarak söylüyorum, bir anda bir ay otuz dört bin lira, bir sonraki ay elli bir bin lira asgari ücret aldı. Emekli on bin lira alırken, ki o zaman daha fazla alıyordu, bir anda yetmiş seksen bin lira aldı. Yani herkes paraya doydu, denk bütçe oldu. Ama bu halk ne yaptı biliyor musunuz sevgili gençler? Sizin bu babalarınız, hani size böyle bugün böyle hani bunu çok metheden babalarınız var ya, o gün bu ülke insanına vereni sattı. Bu ülkeye ve size ihanet etti. Sizi sattı, geleceğinizi sattı ve sizin bugünkü duruma düşmenizin vesilesi işte o babalarınız oldu. Hani bugün bu adamlara, bu aldatıcılara, bu <clears throat> insanları kandırıcılara destek veren, sanki iman etmiş gibi destek veren babalarınız o gün o adama destek vermediler. Niye biliyor musunuz? Korktular, korktular. İşte sevgili arkadaşlar, satıldınız ve bugünkü duruma düşürüldünüz. Bugün ülke sağlığı bozulmuş, genetiği bozulmuş insanlardan kurulu. Erkekler erkek gibi değil, kadınlar kadın gibi değil, çocuklar çocuk gibi yaşamıyorlar. Geçen Donald Trump'ın Kennedy'nin torununa telefonda söylediği gibi, yahu diyor bir file vurulması gereken, bir ata vurulması gereken aşı beş kiloluk diyor çocuğa vuruluyor. beş kiloluk çocuk diyor bu aşıyla diyor bir anda diyor genetiği bozuluyor. Zapt edemiyorsun çocuğu diyor. Niçin? Çünkü diyor aşı diyor onu bozdu. Sen ne diyorsun? İşte çocuk çok hareketli canım. Alakası yok. Çocuğun yediği aşılar, çocuğun yediği sıvılar çocuğu mahvetti. Bir ata bile bir tanesinin vurulması zararlı olabilecek aşıdan elli tane çocuğa vurduruyorsun. İşte bugün ülkenin geldiği durum bu. İlaç firmalarının kobayı haline getirildik.
Gıda firmalarının kobayı haline getirildik. Diğer bütün firmaların, giyim firmaları dahil ilk önce bizim üzerimizde deniyorlar zehirli gıdaları, zehirli giysileri, zehirli ilaçları, her şeyi bizim üzerimizde deniyorlar ve buna müsaade eden bir iktidarımız var. Bunu görüp sesini çıkarmayan bir muhalefetimiz var. İşte bunlardan kurtulmak zorundayız. Ülkenin nasıl bir ihanetin pençesinde olduğunu görmek zorundasınız. Eğer görmezseniz işte doksan yedi yılındaki adamı iktidarda tutmayarak bu ülkeye ve geleceğinize nasıl ihanet ettiyseniz şimdi de o gençlerle birlikte geleceğinize yeniden ihanet ediyorsunuz. Ama o geleceğiniz bu geleceğiniz gibi olmayacak. Artık düşünen insanlar değil, sadece ve sadece emre itaat eden, uygulayan insanlar olacaksınız. Sadece ve sadece bugün kul olduğunuz Allah'a değil, o gün insanlara kulluk edeceksiniz. Ben uyarıcıyım, uyarıyorum.